Ha?
dört yüz elli gramı bir elli diyor. Ben şey mandalina
Evet, İspanya Malaga market fiyatları
<laughs>
bir altmış beş. Ha, Nektarin Roja iki doksan beş diyor.
Patatesin kilosu bir seksen.
bir yetmiş ne kadar? Bunları ikiye bölüp satıyorlar ya, ben anlamadım bunu. Yok mu yani? Elmalara baksana Ayşe, kocaman kocaman ya. Bu elmalar da bir değişik ha. Da Pringles biraz pahalı. Ruffles bir seksen dokuz Lays elli lira falan. Kajunun
Aa, Timis var. <laughs> Ne diyorlar adına?
Tarina. <laughs> Okulun önünde satarlardı biz Antalya'da. Baksana kocaman kocaman. iki altmış dört. yetmiş beş seksen lira. Bu ne? Giante. <clears throat> Bu kadarıyla zamanları geçmiş. Atıyor abla.
Bunlardan yiyoruz herhalde. Noodle alalım mı ya? Noodle güzel noodle'lar sıktı. Buradan noodle gidiyor.
Noodle buradan gitmez be Ayşem. bir litre süt bir euro. otuz beş lira. bir litre süt bir euro. İyi değil mi?
Türkiye'den ucuz. Türkiye'de suyun litresi elli lira
Oldu. Bol bol dana mana ıvır zıvır. Mesela dört buçuk euroya dört yüz gram kıyma alıyorsun. Bunlar, bunlar renginden belli. Domuz yani. Şunlardan vardı şeyde. Ama çok fazla ya.
Hani böyle grisini alayım yesin diyeceğim.
Şunlar gibi mi?
Şu küçük inçi uzun paket olsun. Böyle. Yer mi? Neyse şöyle ilerleyeyim. Aa bak bunlar var ama bunları yer.
Ne o? Puf ne ya?
Domatesli, şu peynirli. Şey ya az önce evet.
Kıtır kıtır mı? E tamam, bir tane al.
Domates mi alayım?
Bilmem. O senin dediğin şeyden yok. Diş macunundan. Ne o? Neydi o markanın ismi? Marvis burada yok. Bunlar var. Kit Smith bunları kullanmıyorlar sen. Kefir lan. Ayşe kefir de var. Kefir var. Kefir sanki sadece Türkiye'nin içeceğiymiş gibi. Kirazlar güzel olmuş ama. yüz lira. Bu ne? Sıkmışlar getirmişler. Asparagus.
İki kırk.
Bu ne lan Ayşe?
<laughs> Hıyar.
Hıyar ama hıyarın da hıyarı yani. Daniels Coca-Cola.